Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videomla karşınızdayım. İlk önce videoya geçmeden önce videoma like ve abone atarsanız çok sevinirim. Görüyorsunuz, hesabım çalındı falan derdi yok da. Şimdi kreatör olacak yazıyor burada. Abone varsın diye değil arkadaşlar. Şimdi şöyle, kim kreatör olacak diye isimli bir çocuğu kreatör yapar ki? Uuu. Şimdi şöyle olacak. Gelen böyle bir bug varmış. O bug'la arkadaşlar kreatör olabiliyormuşuz. İlk önce bir tane hesabımızın kayıtlı olması lazım arkadaşlar. Sonra en alta girip çıkış yapıyoruz. Sonra yeni oyuncu diyoruz. İsterseniz o hesabı kreatör olunca kaydedebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu hesabı kaydettim ben. Şimdi ilk bir kişinin... He? Oğlum bu nasıl oldu? Ha doğru. Şimdi şu kişiyi seçiyorum. Ve evime ışınlanıyorum. Arkadaşlar Yunis'ini bir de eve aynı anda basmamız lazım. İşte onun Yunis'ine giydiysek bir başarı. Sonra fotoğraf çeke basıyoruz. Sonra buna basıyoruz ve koşma şeyi olmalı. Şimdi eve girdik, çıkalım. Yok, yanlış yaptık arkadaşlar. Siz benim yaptığımı yapmayın. Bakın bug yaptım, bug yaptım. Heh, tamam düzeldi. Şimdi admin diye bir oyuncuya tıklayalım. Admin'den yapalım. Aynı anda tıkladım. Şimdi şunu yapıyorum. Arkadaşlar koştuktan sonra şöyle şöyle bug olana kadar bu iki evi seçiyorsunuz. Herhangi fark etmez. Böyle seçiyorsunuz arkadaşlar. Bug olana kadar bug'ın olması lazım. Şu an çok bug'ın olması lazım ve olmadı. Bu evi de seçeyim. Bug olmadı şu an. Bug'ın olması lazım arkadaşlar. Bug olana kadar durun ben. Şuradan videoyu durdurup ben yapacağım. Bug olduğunda sizi şey yaparım. Arkadaşlar şimdi ben bir şeyler yapmaya çalıştım. Şimdi aynı anda basıyorum. Yok olmadı gene ya. Ne kadar gıcık oluyorsunuz bunu yapınca bilemezsiniz. Şimdi diye arkadaşımızı alalım. Zoe gibi giymiş olsun. Zoe diyorum ya. Şimdi geldik. Fotoğraf çekmememiz gerekiyor. Şimdi kendimizi bulalım. Kendimiz neredeyse neyse. Şunu hemen ev değişti. Bug oldu. Bug'dan kurtulalım. Allah Allah. Ne oldu be? Arkadaşlar bu sizde oldu, ben hiçbir şey anlamadım. Bu bug'ı sürekli uğraşıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Durun, ben size şuradan kendi adıma kodunu gireyim. 6954 Yine. İşte bu benim attığım bu hesabımdan da isteğimi. Şimdi neden attım söyleyeyim. Eğer bu hesabımda kendimi error diye görürsem, hani hesabım çalındığını öğrenirsem diye. <laughs> Yok. Yok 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 yok. Ya. Aslında bunu ilk başta kreatör olacak küfür koydum. Oğlum ne geliyorsun? Sanki benim bu. Bu ne ya? Paketler, bir sürü paket. İndirim getirin ya. Hı, aldım şunu bedavadan. Oğlum gelmedi. Bu kendi hesabıma da gelmemiş. Ve bu benim arkadaşlar öbür takas. Of. Ben bu hesabı büyüteceğim. Joker Sadık Dost çıkmasını isteyeceğim. Bu da benim takas hesabım arkadaşlar. <gasps> İki büyülü olmuş. Neyse. Bir dakika. Tamam. Ben devam edelim. Ah, ben aslında adımı kreatör olacak bir küfür koymuştum. Yok, olmadı. Oğlum, nasıl bir şey ya? Yağmur yağmaya başladı. Bir an yağmur yağmaya başladı. Kesildi. Ah! Oğlum ne kadar gıcık edici ya. Çok gıcık edici. Aynı anda basamıyorum ki. Herkes şu kıyafeti oluyor. Ne istiyorsunuz bundan? Ya arkadaşlar, ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Kreatör oldum. Arkadaşlar yaptım. Kreatör oldum. Kreatör oldum. Kreatör oldum. Şimdi durun durun. Ben şimdi arkadaşlar bir şey almaya denedim, olmadı. Bu gerçekten çok güzel bir bak arkadaşlar. İlk önce ne yapmasını söyleyeyim. Birisinin Unis'ine girip arkadaşlar.
Birisinin Uni'sine girdikten sonra hemen ev ve Uni'yi aynı anda tıklıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Böyle kreatör olacak yazıyor şimdi benim ismimde. İlk evlerin birleşmesi lazım. İki evde birleştikten sonra telefon görünüyor arkadaşlar ve şuradan küçücük OK işaretine görüyor. Basabilirsiniz. OK işaretine basıyorsunuz ve kreatör oluyorsunuz. Arkadaşlar, şu an çok mutluyum. Kreatör oldum. Hayallerimdeki her şey kreatör olmakta. Şimdi ben bunu kendi hesabımda deneyeceğim. İlk yani benim kendi hesabım değil. Çok mutluyum yani. Şimdi kendi hesabımda deneyeceğim arkadaşlar. Hem şuradan 1000 adım abonesi olan kişilere, başvurusunu yapacak olan kişilere hayırlı olsun diyorum. Yakında herkes olacak, siz de olacaksınız, ben de olacağım. Sizi çok seviyorum. İlk ben kendi hesabıma geçiş yapayım. Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Ondan önce bu da takas hesabımın kodu. İlk önce beni kreatör olacak diye görüyorlar mı? Arkadaşlar yok, ismim normal gözüküyor. Ama evimde çok değişik gözüküyor. Şimdi ben normal hesabıma geçeyim. Arkadaşlar, şimdi kendi hesabıma girdim. Ne oluyor şu an? Şimdi evime gidiyorum. Ben bugün kendi hesabımda da yapacağım. Çok güzel bir bak, mesela kreatörle konuşmuş. Bakın şimdi şuradan çıka basıyorum. Şimdi evlerimin birleşmesi lazım. Evlerim birleşmiyor. Şimdi az önceki yaptığım gibi evin içine gireceğim. Oğlum. Yok, olmadı. Işınlandım. Arkadaşlar, ondan önce evinizi bu yapmalısınız. Alayım ödülümü. Şimdi Guinness için oraya ışınlandık. Şimdi basıyoruz. Şimdi çıkıyoruz ve evin içine giriyoruz. Ya. Evlerin birleşmesi lazım. Evler birleşmiyor. Arkadaşlar. Şimdi durun, öbür hesabıma geri gireyim, kreatör alacağım mı ya? Arkadaşlar, şimdi kreatör değil hesabıma geri döndüm. Yani çok güzel videoydu. En azından hayallerimi yaşatmış oldum. Yani yünüme gireceğim. Yünüme gireceğim. Kreatör olacak yazacağım.
Bu bug'ı herkes yapabilir ama bunun için yeni bir hesap açmalısınız. Ya da yeni bir oyuncu olmalısınız arkadaşlar. Hesabınız kayıtlı olmalı. Mesela paramsı sponsorunuz var. E-postayı bilmiyorsunuz. Ben kreatör olacağım diyorsunuz. Hemen hesabınızdan çıkıyorsunuz. Yani tebrikler çocuklar. Artık o hesap hiç kimsenin olmaz. Sadece admin görebilir o hesapları arkadaşlar. Biraz kendime bir tip vereceğim. Bu ne ya? Bir şeyler alalım. Gerçekten şu hale bak. Değişik bir şeyler yapalım karakterimize. Ah, doğru, bunu aldım. Şimdi aldım. Sarışın sarışın. Severiz. Şunu da giyelim. Takas hesabımı. Şu yüz yapacağım. Şöyle yapacağım. Bu da benim takas hesabım ha. Oğlum bakma oldu gene. Dünya boşalmış bile. Şimdi de benim takas hesabım arkadaşlar. Hiçbir doğru düzgün bir şey yok. Yani bakarsanız hiçbir şey yok. Bu sadece evlerde gözüküyor arkadaşlar. Yalnızdan yani en azından eve gidip fotoğraf çekebilirsiniz. Ben kreatör oldum diye. Şimdi o bug'ı yeniden yapalım görmeyenler için. Çünkü ben o zaman ya unutmuşum, videoyu durdurmuştum, açmayı unutmuşum. Şimdi böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ama bug'ın olması için evin bu ev olması lazım. Ve dediğimiz ev olması lazım. Şimdi geldim. Yeni eve, ev aynı anda tıklıyorum. Tıklayamadım. Sadece eve tıkladım. Yenisine girdik. Şimdi böyle yapıyoruz. Çıkıyoruz. Eve gidiyoruz. Sonra çıkıyoruz. Sonra da ev seçiyoruz. Şimdi evlerin birleşmesi lazım. Arkadaşlar birleşmeden bak olmaz. Birleşmesi lazım. Şuradan basamıyorum da. Ya olmadı arkadaşlar. Of, hiç olmadı. Biraz kendimize dans alalım ya. Takas hesabında daha bir sürü şey çekeceğim. Kendime şu dans alacağım. Ben YouTube'u kullandım. Hiçbir şey yokmuş ki.
Bu kutuyu açsam mı ama altı elmas. Bu hesapta da elmasları götürdüm. Oo. Buraya mı eklenmiş? Buraya bir sürü dans eklenmiş, farkında değilim. Çünkü şu an aldım ya. Evet arkadaşlar, her YouTuber'ın bu dansı ettiği için ben de bu dansı aldım. Çok güzel bir kombin yaptım. Ben çok beğendim. Şimdi gidip bir daha yapacağım. Şimdi. What? Arkadaşlar bu ekranı biliyorum. Bug olsun lütfen. Bu çok uğraştırıcı arkadaşlar. Arkadaşlar bug'ın olması için ilk önce eve giriyorsunuz arkadaşlar. Ama bu eve yaptıktan sonra, her şeyi yaptıktan sonra şu durumu ben size göstereyim. Hiç anlatasım gelmiyor çünkü. Şimdi tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Bu eve giriyorsunuz. Ben öyle yaptım. Sonra evlerin birleşmesi lazım. Ya da sonra ya da arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar bagolasıya kadar böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bagolasıya kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bug olması için çok değişik bir şey olması lazım. İki evinde birbirine birleşmesi lazım arkadaşlar. İki ev de birbirine birleşince kreatör oluyorsunuz ve çok beğeniyorum sizi. Sizi çok beğeniyorum. Kreatörlüğü de çok beğeniyorum. Kreatör olacak herkese bir daha hayırlı olsun. Yani onlar emeğini yapmış, sıra bizde. Şimdi gelmişken bir şeyler alalım. Ama yeter mi? Bunu alsam be. Çok güzel. Bu hesabıma yeni yeni şeyler getireceğim. Çok güzel gerçekten. Fotoğraf çekeyim bir daha.
Ben şunu da paylaşayım. Bakın işte kreatör olacak. Ama yağmur yağdı, bu hesabımda da yağmur kutusu alacağım. Orada mı yağmur var? Yağmur kutusu nerede acaba? Gene aynı yerinde olabilir mi? Yağmur kutusu açıp gidelim ben. Arkadaşlar, şu an saat kaç? Ha, bu saatlerde yağıyor zaten. Şurada mı? Neyse. Şimdi gidip alalım. Burada mı ya? Burada mı? Aa, evet arkadaşlar, burada. Alalım bakalım. Arkadaşlar, bunun ışıltılı hali bile çıkmış. Şimdi alalım. Onu çık. Bakalım, bismillah. Hı, bu çıktı. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.